Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü sohbetimizin konusu anne ve babaya iyi davranmak, akrabaya yakınlık göstermek ve bu da en büyük ibadetlerden biridir. Demek ki yani Allah'a itaat ve teşekkür, Allah'tan sonra en çok teşekküre layık olan anne ve babalardır. Öyleyse biz de anne ve babamıza daima iyilikte ve daima teşekkür etmekte zorunluyuz. Ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. Bu ayet-i kerime Nisa suresinin otuz altıncı ayet-i kerimesi. Yalnız Allah'a ibadet edin. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ. Ona hiçbir şeyi şerik koşmayın. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Anne babaya, akrabalara, yetimlere, fakirlere, yakın komşulara, uzak komşulara, yol arkadaşlarına, garip ve yolculara ve maliki bulunduğunuz yani kölelerinize ve cariyelerinize, kimselere de güzel muamele edin. Ve bizil kurba vel yetama vel mesakin vel cari zil kurba vel cari cunub ve sahibi bil cenni ve ibnis sebili ve meleket eymanukum. Demek evvela Allah, Allah'tan sonra en büyük iyiliğe ve teşekküre mustahak olan anne ve babalardır. Annenin bedduası hemen kabul olmaz. Annenin bedduası alsan da yani o annenin bedduası kalpten olmadığı için bir şey olmaz. Ama babanın bedduası alan kimse asla kurtulamaz. Allah'ım annemiz olsun babamız olsun onların bedduaları değil, belki daima dualarını alan ehli imandan eylesin Cenab-ı Hak bizleri. İkinci ayet-i kerimesi وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ. Lokman suresinin on dördüncü ayet-i kerimesi. Biz insana annesine ve babasına iyi davranmasını emrettik. Allah diyor. Anne babaya iyi davranın. Bunu emrettik. Zira annesi onu nice zahmetlerle karnında taşımıştır. Babası nice zorluklarla onları yetiştirmiştir.
İnsana buyurduk ki hem annenize hem babanıza şükredin. Yani Allah'tan sonra en büyük teşekkür kime aittir? Evladın anne babaya yapması gerekir. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Rabbim şöyle buyurdu. Bu ayet-i kerime de yine İsra suresinin yirmi üç yirmi dördüncü ayet-i kerimesi. Allah'tan başkasına kesinlikle ibadet etmeyin. Anneye ve babaya güzel muamelede bulunun. Şayet onlardan birisi veya her ikisi yaşlanmış olarak senin yanında bulunursan, çocuğun yanında, sakın onlara hizmetten yüksünme. Yani of bile değme. Yani yorulma. Yani onların hizmeti sana zevk versin. Seni bıktırmasın. Bile deme, of bile deme. Onları kesinlikle hiçbir zaman azarlama. Onlara daima tatlı söz ve gönül alıcı sözlerle onlarla muamelede bulun. Şefkatle, tavazu'la onlara kol kanat ger ve şöyle dua et. Ya Rabbi, onlar küçüklüğümde nasıl beni ihtimamla yetiştirdilerse ona mükafat olarak sen de onlara merhamet buyur, Cenab-ı Hak diyor. Demek ki bir insan hiçbir zaman geçmişini unutmamalı. Geçmişini unutan geleceğinden bir haber olur ve perişan olur. Sen geçmişe borçlusun. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın merhametini ve Resulullah'ın şefaatini istiyorsan geçmişteki borcunu öde ve sonra Allah'ın huzuruna rahatlıkla git. Yine Muhammed suresinin yirmi iki yirmi üçüncü ayet kelimesinde Cenab-ı Hak فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ تَوَلَّيْتُمْ اَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ لَعَنَهُمُ اللّٰهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ. Yani umulur ki münafıklar devletin başına, işin başına geçecekler ve onlar yeryüzünde fesat çıkaracaklar ve onlar akrabalar arasında fitne atacaklar Ve yine onlar hiçbir zaman akrabaların ve sevgilerin ve muhabbetlerin ve kaynaşmaların bir arada olmasını asla arzu etmezler. İşte onlar münafıklardır. Peki Allah onlar hakkında ne diyor? La'anehumullahu, Allah onlara lanet etsin. Feasammehum, Allah onları sağır etsin. Ve a'ma ebsarahum, Allah onları kör etsin. Cenab-ı Hak lanet ediyor onlara ve onlara beddua ediyor. Demek ki <clears throat> münafıkların en büyük alametlerinden biri de nedir? Ellerine bir fırsat geçti mi iyilik değil, daima kötülüğü düşünürler. Barıştırıcı, barıştırıcı değil, daima fitnecilik ve düşmanlık havasını estirirler. İşte münafıkların en büyük alameti nedir? Halal daireyi tanımayıp haramın en büyük günahı olan fitne ve fucur ve düşmanlık havasını estirirler. Münafıkların alametleri çoktur. İşte Cenab-ı Hak da diyor ki burada münafıkların en büyük alameti nedir? Ellerine bir fırsat geçtiği zaman yapıcı değil, yıkıcı yapar, yıkıcı olurlar. Barıştırıcı değil, düşmanlık estirirler. Huzur değil, fitne estirirler. Ve Allah onlara lanet ediyor. Ve diyor ki Allah sizi, Allah diyor ki siz sağır ola ve kör olasınız diyor. Cenab-ı Hak bizi daima iki müminin arasında haklı veya haksız dahi olsa barıştırıcı ve güzel huyla onları güzel bir şekilde bir araya getirmeleri ve muhabbet ve uhuvvet tesis etmeleri, tesis etmeleri için uğraşan ve ciddi manada güzel bir niyete sahip olan ehli imandan eylesin. Allah'ım hiçbir zaman bize art niyet nasip etme. Daima senin razı olduğun ve senin elçin olan Hazreti Muhammed'in razı olduğun en güzel bir ahlakla ve Muhammed'i bir ahlakla daima öyle bir ahlak bizlere nasip ve müyesser eyle. Yine Ra'd suresinin yirmi beşinci ayet kelimesi Cenab-ı Hak وَالَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اُولَٰئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. Subhanallah. Allah'a verdikleri sözü. Dedi ki semi'na ve ata'na. İşittik ve kesinlikle itaat ederiz. Yani Allah'ın bütün emirleri, Resulullah'ın bütün sünnetlerini yani yaşamaya gücümüz yoksa da ama taraftar olacağız söz verdik.
Ve diyor ki Allah'a verdikleri sözü pekiştirdikten sonra bozanlar, yani Allah'ın emri ve Resulullah'ın rızasının dışına çıkanlar, Allah'ın gözetlemesini emrettiği şeyleri terk edenler ve yeryüzünden fesat çıkarıp nizamı bozanlar, aileleri bozanlar ve sevgi ve muhabbeti bozup da için onların yerine kin ve nefret tohumu ekenler, onlar var ya, işte onlara sadece Allah'ın laneti vardır. En kötü yurt olan onlar için cehennem vardır. Bu ayet hangi surede? Ra'd suresinin yirmi beşinci ayet kelimesi. Öyleyse ey iman edenler, biz dinin kuralcısı değiliz. Dinin, kur, dinin kuralı koyan biz değiliz. Kimdir? Allah'tır. O dinin kuralını en güzel bilen kimdir? Elbette Efendimiz Aleyhisselam'dır. Öyleyse bizim vazifemiz o kurallara teslim olmak, imkan dahillerinde o kuralları, yaşa, o kuralları yaşamak, yaşamadığımızı taraftar olmak. Aksi ise eğer biz bu kuralları çiğnersek ve Allah'ın razı olduğu şekilde, Resulullah'ın razı olduğu şekilde değil de şeytanın sevindiği ve nefsimize göre o kuralları ezersek Allah'ın lanetine mazhar oluruz ve cehennemlik oluruz. Allah'ım bizi nefsimize esir eyleme. Bizi nefsimizin esaretinden kurtar. Allah'ım şeytanı değil Rahman'ı sevindir ve Resulullah'ı sevindir her amelimizle. Öyleyse biz daima eğer Allah'ı seviyorsak, Resulullah'ı seviyorsak Allah'ı sevdirmeliyiz, Resulullah'ı sevdirmeliyiz. Şeytan ve nefsimizi değil. Şeytan ve nefse taraftar olan Allah'ı Allah asla onları sevmez. Allah diyor ki, ey insan, kalbinde ya ben ya nefsin şeytan. Eğer nefis ve şeytana taraftar olursan ben seninle beraber değilim. Eğer benimle beraber olsan nefis ve şeytanı terk edeceksin. Allah'ım nefis ve şeytanı terk eden müminlerden eyle ve yalnız kalbimizde Allah'ın koyduğu kuralı ve Resulullah'ın sünnetinin icrasını temin etmek ve yaşayan müminlerden eyle bizleri. Abdullah bin Mes'ud diyor, Allah ondan razı olsun, buyurdu. Seeltun Nebi sellem, ben diyor ki Resulullah'a sordum, dedim ki eyyül ameli ahabbu ilallahi teala, dedim ki ey Allah'ın Resulü, Allah katında en sevimli amel, en halis ve salih amel nedir? Kal, Resul-i Ekrem Aleyhisselam buyurdu. Es-salatu ala vaktiha, en sevimli amel vaktinde kılınan farz namazdır.
Kultu sümme eyyü amel. Sonra dedim ki ya Resulallah, bundan sonra en böyle halis amel ve güzel amel ve Allah katında makbul amel hangi ameldir? Kal buyurdu. Birrul valideyn. Anne babaya saygı ve hürmet ve teşekkür. Kultu sümme eyyül amel. Sonra dedim ki ya Resulallah, peki anne babadan sonra en hayırlı ve güzel amel hangi ameldir? Kal Aleyhisselam buyurdu. El cihadu fi sebillah. İlahi kelimetullah'ı tesis etmek için Allah yolunda cihattır. Demek ki birrul valideyn cihattan önce gelir. Çünkü anne babasının duasını almayan cihada giderse de kesinlikle o cihat Allah ondan kabul etmez. Anne babanın rızası ve duası esastır. Bu hadis nerede geçiyordu? Buhari ve Müslim'de edep konusunda geçiyor. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre naklediyor. Diyor ki Câ racun ya Resulallah. Diyor bir adam peygamberimize geldi. Fekal ya Resulallah. Dedi ki ey Allah'ın Resulü. Men ehakkun nasi bi husni sahabeti. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, yani insanlar içinde kendisine en güzel muamelede bulunmayı hak eden kimdir? Yani kime en güzel muamelede bulunalım? Yani en saygıdeğer insan kimdir diye sordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselam kal, dedi ki ummu. İnsanlar içinde en saygıdeğer annenizdir. Kâle sümme sümme men kâle ummu. Sümme men kâle ummu. Üç sefer diyor anneniz anneniz. Dördüncü seferde sümme men kâle ebu. Bu hadiste yine Buhari'de ve Müslim'de geçiyor bir bahsinde. Demek ki anne, anne, anne ve baba. Evet. An Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh sellem kal. Abdullah bin Amr bin As, Allah ondan razı, herkesten razı olsun. Diyor ki Peygamber buyurdu. Leysel vasilu bil mukafii velakinnel vasilellezî izâ kata'te rahimehu ve salaha. Demek ki Efendimiz buyuruyor, akrabasının yaptığı iyiliği aynıyla mukabele eden kişi akrabalık hukukuna hakkıyla riayet etmiş sayılmaz. Ya kim hakkıyla yani o hukuku yerine getirmiştir? Hakikatte akrabalık hukukunu gözeten kişi yakınları kendisiyle alakası kesmiş ama sen yine o alakayı kesmiyorsun, devam ediyorsun. Ve subhanallah, elhamdülillah, gücüm nispetinde hiçbir zaman bana gelmeyen ve bana selam dahi vermeyen birçok akrabalarıma her seferinde gidiyorum ve gittiğimde de kapılarına gidiyorum, selamünaleyküm diyorum.
Ve onun gelmesi gelmemesi asla beklemem. Çünkü Efendimiz böyle buyuruyor. Akrabaların, sıla-i rahmının en güzel yerine getiren kimdir? Sana gelmeyen de gideceksin. İlla onun gelmesinin bir şartı yoktur. Ama biz şimdi nefis ve şeytana tabi olmuşuz. O bana gelmese ben de ona gitmem. Bu yanlıştır. O gelse de gelmese de biz o sıla-i rahmın tam manasıyla mazhar olmak istiyorsak gelmeyenlere de gideceğiz. Bu hadiste Buhari ve edep konusunda geçiyor. Evet. An Selman bin Amr aleyhisselam kal Es-sadakatu alel miskini sadakatun ve ala zirrahimi sintani sadakatun vasiletun. Selman bin Amr diyor, Resulullah sallam buyurdum, yoksula tasadduk edilen sadaka bir sadakadır. Ama fakir akrabaya verilen sadaka iki sadaka yerine geçer. Biri sadakanın, diğeri de sıla-i rahmin sevabıdır. Yani ne demek? Yani mesela zekatın dahi olsa iki fakir var. Biri akraban, biri yabancı. Evvela akraban, sonra yabancı. Akrabaya verilen sadaka bir sadaka iki yerine geçer. Yabancıya verilen sadaka bir yerine geçer. Bu hadiste Tirmizi'de zekat bahsine geçiyor. An Abdullah bin Amr bin As aleyhisselam kal. Abdullah bin Amr bin As diyor ki Resulullah buyurdu. El kebairu, büyük günahlar şunlardır. Öyle nakletmiş Resulullah'tan. Diyor ki Resulullah bir gün böyle söyledi. Büyük günahlar bir, eşşirkü billah, Allah'a şirk koşmak ve hukukul validin, ana babaya isyan etmek ve katlu nefsi vel yemini gamus, haksız yerde adam öldürmek ve haksız yerde, yalan yerde yemin etmek. Demek ki Allah'a şirk koşmak bir, ana babaya isyan etmek iki, haksız yerde adam öldürmek üç ve yalan yerde yemin etmek dört. Bu dört büyük günahtır. Bu yine Buhari'de ve yemin konusunda geçiyor. An Abdullah bin Amr bin As aleyhisselam kal minel kebairi. Abdullah bin Amr ne diyor? Resulullah sallam dedi ki en büyük günahlardan yine biri nedir? Şetmur raculi valideyhi. Çocuğun ana babasına kötü söz söylemesi, küfür etmesi. Kal ya Resulallah ve hel yeştimu raculu valideyhi? Çocuk ana babasına küfür eder mi? Kale naam dedi, evet. Yesubbu ebar racul feyesubbu ebahu ve yesubbu ummuhu feyesubbu ummuhu. Fesubhanallah. La havle ve la kuvvete illa billah.
Bir kimsenin ana babasına sövmesi büyük günahlardandır buyurulduğuna sahabeler ya Resulallah insan ana babasına söver mi diye sordular. Resulullah dedi ki evet, bir adam başka birisinin babasına söver, o da onun babasına söver, birisi birisinin annesine söver, o da onun annesine söver. Böylece kişi kendi ana babasına sövülmüş olur. Demek ki yani küfür etmek kesinlikle bir müminin şeni değildir. Her bir küfür kelimesinden bir şeytan doğar, her bir güzel sözden bir melek doğar. Eğer siz daima meleklerle beraber yaşamak istiyorsanız ağzınızdan daima güzel söz çıksın. Eğer siz şeytanlarla beraber yaşamak istiyorsanız ağzınızı bozun, küfür etmeye devam edin. Biri cennet, biri cehennem. Allah'ım daima güzel sözlerle ağzımızdan çıkan güzel sözler bize nasip et. Etrafımız melekler dolsun. Hiçbir zaman kötü söz bize nasip eyleme. Evet. An Mughirete bin Şu'bete an Nebi sellem kal İnna Allah Teala harrama aleykum hukukal ummahat ve men'an ve hati ve ve'del benat ve kerihe lekum kile ve kal ve kesretes sual ve ida'atel mal. Mughire, Allah ondan razı olsun, Resulullah buyurdu. Allah size ana babaya isyanı, yani eda edilecek hukuk ve borçların eda edilmemesini, hak edilmedik şeylerin de alınma, alınmasını ve kız çocukların diri diri toprağa gömülmesini haram kılmış. Küfü, yani dedikoduyu, yerli yersiz çokça sual sormayı kesinlikle yasaklamış. Evet, servet tüketip israf etmeyi de kesinlikle haram kılmıştır. Bu hadiste Buhari'de ve Müslim'de zekat bahsinde geçiyor. Cenab-ı Hak bu hadisleriyle ve ayetleriyle hakkıyla inanıp ve kabul eden ve hakkıyla inanıp ve yaşayan müminlerden eylesin Cenab-ı Hak bizi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Burada yine Risale-i Nur'dan bir kelime okuyacağım. Evet. Üçüncü rica, bir zaman gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit kendime baktım. Vücudum kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyazi Mısri'nin dediği gibi Günde bir taşı binayı ömrümün düştü yere, can yatar gafil, binası oldu viran behaber. Dediği gibi ruhumun hanesi olan cismi, cismin de, cismimin de her gün bir taşı düşmekle yıpranıyor. Ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden mufarakat zamanının yaklaştığını hissettim. O manevi ve çok derin ve devasız görünen yaranın merhemini aradım. Bulamadım. Yine Niyazi Mısri gibi dedim ki, dil bekası, hak fenası istedi mülki tenim. Bir devasız derde düştüm. Ah ki Lokman bir haber. Haşiye, yani benim kalbim bütün kuvvetiyle beka istediği halde hikmet-i ilahiye cesedimin harabiyetini iktiza ediyor. Hakim-i Lokman da çaresini bulamadığı dermansız bir derde düştüm. O vakit birden merhamet-i ilahiyenin lisanı, misali, timsali, dellalı, mümessili olan Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru ve şefaati ve beşere getirdiği hediye-i hidayeti o dermansız, hadsiz zannettiğim yaraya güzel bir merhem ve tiryak oldu. Karanlıklı yesimi nurlu bir ricaya çevirdim. Evet, ey benim gibi ihtiyarlığını hisseden muhterem ihtiyar ve ihtiyareler, biz gidiyoruz. Aldanmakta fayda yok. Gözümüzü kapamakla bizi burada durduramazlar. Sevkiyat var, sevkiyat. Fakat gafletten ve kısmen de ehli dalaletten gelen zulmat evhamları, evham, evhamlarıyla bize firaklı ve karanlıklı görünen berzah memleketi ehbapların mecmuadır. Başta şefiimiz olan Habibullah Aleyhisselatü Vesselam ile bütün dostlarımıza kavuşmak alemidir. Evet, bin üç yüz elli senede her sene üç yüz elli milyon insanların sultanı ve onların ruhlarının murabbisi ve akılların muallimi ve kalplerinin mahbubu ve her günde es-sebebu kel-faili sırrınca bütün o ümmetinin işlediği hasenatın bir misli sayfa-i hasenatına ilave edilen ve şu kainattaki makasıd-ı aliye-i ilahiyenin medarı ve mevcudatın kıymetlerinin taalisinin sebebi olan o Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldiği dakikada şöyle demiştir.
Ümmeti, ümmeti. Rivayet sahiha ile ve keşfi sadıka dediği gibi mahşerde herkes nefsi nefsi dediği zaman yine aleyhissalatü vesselam ümmeti ümmeti diyerek en kutsi ve en yüksek bir fedakarlıkla yine şefaatiyle ümmetinin imdadına koşan bir zatın gittiği aleme gidiyoruz. Ve o güneşin etrafında hadsiz esfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. Bütün evliya ve esfiyaların ışıkları elbette sünnet-i seniye ittibadan geçmiştir. Muhammedi bir muhabbetten geçmiştir. Ya Rabbi, muhabbeti Muhammedi muhabbette, yani Hazreti Muhammed'e karşı muhabbetimizi artır ve sünnet-i seniyede hisse, hisse, hissemizi artır Ya Rab. İşte o zatın şefaati, Efendimizin şefaati altına girip ve nurundan istifade etmenin ve zulümat-ı berzahiyeden ve berzah aleminin karanlıklarından kurtulmanın çaresi elbette ve elbette Efendimiz'e muhabbettir ve, ve sünnet-i seniye ittibadır. Ya Rabbi, Efendimiz'e muhabbetimizi artır ve sünnet-i seniyede hissemizi Ya Rabbi artır. Cenab-ı Hak bizi Efendimizin şefaatine nail etsin ve hakkıyla sünnetine ittiba eden müminlerden eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davan elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.